Evet arkadaşlar, maça Manchester United başladı. Yani Manchester United'da oynayan oyuncumuz da Sinan. Beşiktaş oynayan oyuncumuz da Rüzgar. Evet, şimdi Manchester United atak yapmaya çıkıyor. Beşiktaş izin vermedi. Beşiktaş çıktı. Yanlış pas. Hatalı pas çıktı Beşiktaş'tan. Manchester United'dan da hatalı hareket geldi. Hatalı pas geldi tekrar Beşiktaş'tan. Beşiktaş! Oo, voley, yarı voley geldi Beşiktaş'tan. Ama gol olmuyor. Gol olmadı. Beşiktaş çıkıyor yine. Beşiktaş çıkamadı. Manchester United etkili geldi. Manchester United, Manchester United ve kaleci tutuyor. Beşiktaş'ın kalecisi tuttu. Manchester United atağa çıkarken Beşiktaş atağı bozdu. Beşiktaş çıkıyor, çıkamadı. Manchester United atak başlatıyor. Ama Beşiktaş topu kapıyor. Manchester United yine atak tazeliyor. Manchester United çıkamadı. Beşiktaş geliyor. Beşiktaş'ta yine hatalı pas. Yine hatalı pas çıkıyor. Beşiktaş atak başlattı. Ama kaleci tutuyor Manchester United'ın. Beşiktaş ileri çıkma çabasında. Beşiktaş, Beşiktaş, Beşiktaş gidiyor. Çıkacak ama çıkamadı.
Yarışı tamam. Out bence.
Evet, out.
<laughs>
Uzaklaştıracaktım ya.
Sinan zaten faul kullanıyor.
Arkadaşlar, maçımızı PlayStation'dan oynuyoruz. Şöyle göstereyim. PlayStation 4. Sinan'da da aynısı var.
Bende de aynısı var.
Gösterdim seninkini.
Benim evimde de. Bizde şu anda iki tane daha kol bulunmakta, değil mi Ömer Asaf?
Hı hı.
Ha, ben kullanıyormuşum.
Rüzgar kale vuruşunu kullandı.
Bende de bir tane PlayStation 4 var.
Geri döndü. Rüzgar tekrar kalecisiyle başlattı.
Atak tazeleyemedi.
Manchester United atak tazeleme çabasında. Manchester United ileri çıkamadı. Atak oluşur mu? Dönen top olmadı. Beşiktaş atak tazeleme çabasında. Beşiktaş top kontrolü iyi gelmedi. Kaleci uzun vurdu. Kaleci uzun oynadı. Ve Beşiktaş'ta top. Sol kanada top vermeye çalıştı ama sol kanat boşta değildi ve Manchester United top kaptı.
Ya. Sinem ya.
Manchester United yanlışlıkla out'a vuruyor. Beşiktaş vurdu. Out.
1, 2, 3 başladık Ömer.
Tamam. Şut. Kaleci. Faul beklentisi Manchester United'dan ama faul değil. Beşiktaş atak tazeleme çabasında ama o top oynanında maçta ilginç anlar. Orta geldi. Gol vuruşu gelmedi. Gol pozisyonu uçan kafayla uzaklaştırıldı top.
Uzatmalar.
Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar.
İlk yarıda. Ha, doğru.
İlk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıda sizlerle beraber ikinci yarıyı da izleyeceğiz.
3 kurtar.
İkinci yarı başladı arkadaşlar. İkinci yarıya Beşiktaş başladı. Beşiktaş hızlı çıkma çabasında. Çıktılar.
Beşiktaş çıktı. Gol pozisyonu. Gol değil, kaleci tuttu.
Ya hayır ya.
Ah be! Burak Yılmaz kaçırıyor.
Ya.
Burak Yılmaz.
Orada izleyelim bir pozisyon nasıl atamadım ben?
Orada olmadı. Nasıl gol değil o? Burada kalecinin çok iyi bir şans.
Nasıl atamadım ben onu?
Kaleci Evet. şansa çok iyi tuttu kaleci. Kale vuruşuyla maç başladı. Beşiktaş'ta kafa vuran oyuncu. Gol pozisyonu. Gol pozisyonu oyuncudan dönüyor. Manchester United oyuncudan dönüyor.
Potasına çarptı.
Gol pozisyonu.
Gol!
Gol! Beşiktaş gol attı.
Quaresma!
Golün adı Quaresma.
Ricardo Quaresma!
Ricardo Quaresma. Golün adı Ricardo Quaresma. Ricardo Quaresma. Manchester United santra vuruşuyla başlattı.
Geçti. Ona. Çıkartan. Hadi. Tutun. Hadi.
Atak sürüyor. Manchester topu kaptı. Faul beklentisi Manchester United'dan.
Yuhluyor taraftarlar beni. Kafasına tekme attım adamın.
Yuu yapıyor taraftarlar.
<laughs> Sinan çarptı. Çarptı. Çarptı.
Riskli bir noktadan
Ya öyle şut mu olur?
<laughs>
ama Sinan çok fazla vuruyor. Tuşa çok fazla bastığı için dışarı gitti top. Başladı. Beşiktaş ceza sahasına geldi. Beşiktaş vurdu.
David De Gea'ya sinir oldum.
David De Gea.
Yarım saatte bütün topları tutuyor ya.
Kaleci David De Gea bu şutta zorlanmadı.
Yarım saatte bütün topları tutuyor ya.
Beşiktaş atak tazeleme çabasında. Atak tazeliyor Beşiktaş. Beşiktaş hızlı çıktı. Hızlı çıkıyorlar. Orta başarılı değil ama Top kornere çıktı. Beşiktaş kornerden gol atabilir mi? Quaresma gol atmıştı. Tekrar bir korner geldi. Gol pozisyonu. Gol mü? Gol mü? Gol pozisyonu.
Gol!
Gol! Beşiktaş ikinci golle Beşiktaş.
Burak Yılmaz! Golün adı Burak Yılmaz.
İkinci golü de kornerden buluyor. Beşiktaş duran toplarda çok tehlikeli. Manchester United başlattı Santra ile beraber. Top Manchester United'da. Beşiktaş yeni atak tazeliyor. Atağı başlattılar. Atak sürüyor. Atak sürüyor. Tehlikeli bir an olabilir mi? Olmadı.
Kötü pas attı.
Çok kötü bir pas.
Benim kalem burası mı? Ha, doğru, benim kalem orası. YouTube'da.
Beşiktaş atak tazeliyor.